Sosyal medya. Herkesin durmaksızın içerik üretip tükettiği kaosla dolu devasa bir oluşum. Öyle devasa ki saniyeler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek ve tüketilen içeriklerin anında ünlenip unutulduğunu görmek mümkün. Akımlar, trendler, fenomenler, bir şey üretilir ve olasılıklara göre algoritmanın kartopu etkisine patlar. Bu içeriğe her yerde maruz kalan tüketici ise popüler kültür korkusu ile ateşe bir körük daha atar. Tebrikler. Milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beğeni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ün, araba, algı, villa, depresyon. Peki sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin. Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesi ne kadar mümkün?
Ne yapacaksın amına koyayım yine ya?
Tamam, her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım. Algı yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı. İlk olarak Discord'da 101 farklı insan toplayıp aşırı gizli bir azınlık oluşturmaya karar verdim. Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Bu grubun olayı basitti. Paylaştığımız yorumlara, yayınlara ve postlara anlık olarak etkileşim kazandırmak. Böylece hype'layacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipüle etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kartopu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akım bulmamız gerek.
Hadi buyur.
101 Aga'yı Discord'da toplayıp uzun süre bu konuyu düşündükten sonra son zamanlarda çıkan akımların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım, sil, sus, sicim, cu. Hepsi karşıdaki tarafı bozmaya yönelik kırıcı ve agresif akımlar.
Evet.
Yani insanların anonimken yapmayı en çok sevdiği şey. O yüzden akılda kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak. Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık. Ne diyorsun? Tesla ne yapıyorsun? Ha. Evet, kelime üretmek göründüğünden daha zor. Bize yardım lazım. Elon, şimdi bir manipüle videosu yapıyorum, tamam mı? Şimdi bize akılda kalıcı...
Bana ne?
Oğlum gerçekten öyle.
Bana ne?
Ne diyorsun oğlum?
Bana ne?
Bana ne? Tamam, kelime hazır. Ama bunu...
Bane mi? Baneyi mi çıkartmışlar? Vay ananı sikeyim kanka, delirmiş bu çocuk ya.
Bu halde trend yapamayız. Daha vurucu olması için akıma kişilik kazandırmamız gerek. Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak iki kişi. Beyin fırtınası için 101 Aga toplandıktan sonra Bane için ses kaydetmeye başladık.
Bane.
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 İşte bu akılda kalır. Ve sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafta karar kıldık.
Bane.
Akım tamamen hazır. Artık ilk darbeyi vurma zamanı geldi. Etkili bir darbe için Bane'yi bir meme haline getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok mimi ise çalmak için gayet uygun. İşleyiş şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kasılacak bir cümle söyler ve Bane efektiyle ters bir montaj yapılır.
Bye. Yeah.
Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu edeceğiz.
Bye. Bye.
Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Vejetaryen, homofobik, kilolu, kısa boy, giyim, temizlik ve evet, bunların hepsi kurguydu.
Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Bye.
İşte bu ilgi çeker. Duyar ve agresiflik akımın yayılması için kilit iki şey. 6 tane bana videosunun montajını bitirdikten sonra akımı ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları 101 kişi aynı anda paylaşır ve herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur?
Yarra yer.
Hamle tamamlandı ve bütün videoları saldık. İlk günün sonunda 101 videonun birçoğu az izlenmelerde tıkılı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bana etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi. Sanırım bug bulduk ama olayları biraz daha abartmamız lazım. İlk darbeden sonra hype'lanan videoları iyi kullanmamız lazım. O yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit ve Twitter gibi platformlarda 101 farklı hesap açtık. Plan ise çok basitti. Bir içerik paylaşılır ve 101 kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üste çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeniyi gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için coin etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin sayfalarını takip edip bildirimleri açtım. Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubunda videoları paylaşıp anlık beğeniyle en üste çıkardık. Ve dramadan ekmek yemek için Ne Yapayım'ın popülerliğini kullanıp bir savaş postu paylaştık. Hype'lama gerçekten işe yarıyor. Reddit Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandık. Hatta insanlar kendi bana postlarını bile yapmaya başladı.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak.
Bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi kurgulayıp yorum attık. Böylece iki zıt kitle de elimizde olacaktı. Instagram'da ise birçok farklı posttan yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından kullanılmaya başlandı. Twitch'te bile.
Fena.
Ne?
Sanırım kimse farkında olmadan baneyi sosyal medyaya soktuk. Ama bu yeterli değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek. Birçok platformda Bane deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel Bane videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalı ve akımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve Eldiren'i seçtim. Ve ikisi için de Bane demelik klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Eldiren için klip lazım.
Tukan abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksiksiniz de. Çok gerçekçi yap abi lütfen. <laughs> Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden <laughs> niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptığı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onları bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve Rane ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı.
<laughs>
Sanırım bu çok etkili olacak.
Bane. Bane. Bane.
Sanırım akım kontrolden çıktı. Kemal Twitter'a bana yazmış ve yayın başlığı yapmış. Yaptığım montajları görenler ise bütün yayıncılara ve konulara bana videosu yapmaya başladı.
Aynı zamanda Instagram ve TikTok kısmından herkes birbirine bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da ise bazı sunucularda bane argodan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan bane kullanıyor. Sanırım planlı bir şekilde insanları kaosa
Oğlum çok iyi amına koyayım ya.
başlayan gereksiz bir akım çıkarttık. Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane'yi insanlara daha fazla gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam insanların örnek alması için güzel bir rol model olacak. İşte bu olur.
Evet.
Bunu izledim.
Artık tek yapmamız gereken beklemek. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ve gidişatı gözlemledik. Sonuçlar ise gerçekten korkutucu. YouTube'da bane videoları yüz binlerce izlenme aldı. Her platformda binlerce farklı bane içeriği üretildi. Artık herkes kendi bane videosunu yapıyor ve insanlar beğeni almak için bane yorumları spamlıyor. Sosyal medyada bane sözcüğünü görmeden 5 dakika gezinmek şimdilik imkansız. Bane artık bir akım ve medya manipülasyonu sanırım başarılı. Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var. Herkesin kullandığı trend haline gelen argo kelime bile kurgu ve bütün konsept yalandan ibaret ise sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin. Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, izlediğiniz neredeyse bütün içerikler. Nelerin etkileşim için yalandan kurgulandığını hayal bile edemezsin. Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen sorgulamadıkça bütün içerikleri yalan üzerinde kurulu olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki bane bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz? Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için.
Fena. Fena. Kanka çok iyi. Fenaymış amına koyayım. Bir şey arıyorum. Sadece montaj 72 saat mi sürmüş? Emek harbi var. Çok iyiydi oğlum. Vallahi çok güzel videoydu.